Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Bugün sizlerle birlikte Bena'nın buradaki dişi çok ağrıyor. Onun için diş hastanesi ne işte? Diş doktoruna geldik.
Baba, acırsa 200 TL, acımazsa 100 TL.
Heyecanlı mısınız? Ay ben şu an çok sinirli. Bu arada geldik, hadi iniyoruz.
Ama izliyorum.
Ne izliyoruz? Hadi iniyoruz, kalk. Arkadaşlar bu arada Benan çıldıracak. Heyecanlı mısın? Ne aldı? İyi, güzel aldı. Heyecanlı mısın? Benan giriyoruz, hazır mısın? Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Şimdi ilk şeyi. Ben de dondum. Ben geliyor. Nasılsın?
Çok soğuk hava
Evet, hazır. Bununla katılıyorum. Benan heyecanlı mısın? Mayı izliyor. İyi misin?
Yo, Özgü.
Özgü işte aynı şey.
Alabilir miyim?
Bekliyoruz.
Geri tara saçını.
Bekliyoruz. Benan'a bak. Nerede? Yok. Arkadaşlar iki kişi varmış.
Saçına bir şey yapışmış ya.
Arkadaşlar bu arada az önce güvenlik geldi. Burada çekim yapılmaz. Ben çekeceğim. Kişi kaldı. Ya da inceleyelim. Yazıyor ki Benan Mazak tarihi işte bugün tarihi.
7,5 arasında.
Aa, hekim yanında Elif Kibaroğlu'ymuş. Yapıyorsun.
Şimdi topla bir saçlarını.
Korkuyor. Gel. Bir kişi kaldı sonra biz. Hazır mısın? Benan Mazak hazır mısın? Ben şu an çok korkuyorum. Bir şey olmaz, komik olacak.
Abla.
Şu TV'yi çok seviyorum. Çok tatlı yani. Çok da güzel. Ablam. Bu arada Benan eğer güzelce dişini çekerse, daha doğrusu çekmeyeceğiz.
Ne?
Ona güzel bir sürprizim var. Şurası arkadaşlar. Orada.
Hayır bir şey yapacağım. Öyle yapma ya. Şöyle.
Orada çürümüş çürümüş.
Hayır ama ya.
Görünmez.
Öyle yapma bak.
Arkadaşlar orası çürümüş çürümüş oyulmuş. Oraya da dişi ağrıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz. Sana bir hediyem var eğer düzgün yaparsan her şeyini. Ağlamazsan. Bunu sümük dolu. <laughs> Bu arada ben gerçekten hiç ağlamaz ve korkmazsa ona PKX'de çok güzel pet vereceğim.
Gördüm, çok korkunç. Bir çıkamadı he. Ay. Ne yapacak onu da merak ediyorum. Çekecek mi yoksa temizleyecek mi? Ne oldu? Siren sesinden ödüm koptu. Ne oldu acaba? Son bir kişi. Bakayım. 34 diyoruz, 35'miş.
Baba yanıma geleceksin bak. Yanıma geleceksin bak. Yanıma geleceksin. Gelsin.
Bak çünkü.
Çıkarttı. Dedi. İçeri almadılar bizi ya. Biz annemle bekliyoruz burada. Ne yapacak acaba merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Çekecek mi? Ne yapacak acaba? Ses gelmiyor, hiç bağırmıyor. Sanırım vereceğim. Sanırım hediye vereceğim. Arkadaşlar bana çok güzel bir şey var, onu vereceğim.
Ya.
Günaydın. Ne oldu?
İlaç verdi.
Ya bunun için mi çektim ben?
Randevu almam lazım. Randevu alıp oradan alacağım randevuyu. İlaç alacağız sana.
Ya ilaç vermiş.
Yazdı ya. Şunu alacağız.
Şey, o kadar şanslısın ki anlatamam. Arkadaşlar ya efendim bu kadar çektim yani. Ama yine de hiç ağlamadın girerken, çok kork... Ay yok dur, ışık yok burada. Girerken hiç korkmuyordum.
Baba babamın çocuğu.
<laughs> Girerken hiç korkmuyordum. O yüzden ben sana hediyeyi vereceğim. Hediyemi söyleyeyim mi? PKXD'den sana bir tane ped vereceğim.
Evet, efendim. O zaman gözüm.
<laughs> Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Baba.
En azından bakın çektik. Ama ne bakın. Çektik, hiçbir şey yaramadı evet ama bakın birlikte bir şeyler yaşadık. Bakın siren çaldı. Neden çaldı? Kim çaldı? Deprem mi oldu tekrardan? Bilmiyoruz. Bakın birlikte bir şeyler yaşadık.
Abi aldım boştan. Şuradan şey alayım ben de.
Arkadaşlar şimdi A101'e gireceğiz. Niye bir daha çalıyor?
Bu başka ne bileyim ben.
Anne oradan çalıyorsa bir daha niye buradan çalıyor? Ay bu ne? Hala çalıyor. Korktum. Ayağım titriyor. Korkmuyorum. Biz A101'e giriyoruz. Reklam değil. Bir şeyler alalım. Canım çekti.
Orada ödevleri de yapmadım. Ne aldık? Sonra ne alacağız? Bir şey istemiyor. Sadece seni istiyor. Burger aldım.
Onu da duruyor.
Körü noodle yok. Şaka mısın? Ya hayır. İnanmıyorum Indomie. Ya köriliği bitirmişsiniz kardeşim. Bana etli var, sebzeli var. Ya.
Abla bu neyle?
A tavuk. Öf. Şurada. Ha köri, köri, köri. Gördüm. Köri. Gördüm. Köri bulduk. Allah şükürler olsun. Bir de arabalı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Valla.
Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı yani.
Hatta da hastaneye.
Ding dong. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.